Selamlar, ben Nurgül, Nur Mutfağı kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, kış aylarının vazgeçilmez içeceği orijinal salep yapacağız arkadaşlar. Gerekli olan malzemelerimiz bir litre süt, bir buçuk yemek kaşık şeker, bir paket vanilya şekeri, bir tane çubuk tarçın. Orijinal salebin yapılışı. Tenceremizi sütü koyuyoruz, ocağa koyup altını açıp kaynamaya bırakıyoruz. Bu esnada bir tane küçük boy kavanoz alıyoruz. İçerisine bir buçuk yemek kaşık şeker ve silme bir çay kaşık salep tozu kullanıyoruz. Bu salep tozu çok özeldir arkadaşlar. Orkide kökünden elde ediliyor. Çok değerli ve çok faydalı bir bitkidir arkadaşlar. İnanılmaz faydaları vardır. Salebin öksürüğe de çok iyi geliyor. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Evet. <clears throat> bir litre sütü arkadaşlar bir çay kaşık yeterli gelecektir. Eğer daha fazla kullanırsanız kokusu çok etkili olduğu için içerken sizi rahatsız edecektir. Bunun için abartmayın. İlk başta bir çay kaşık olarak deneyin. Damak tadınıza tam uygun olacaktır. Evet, şekeri ve salebi bir kavanoza koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdığımız salep tozunu kaynamış olan sütümüze sürekli çırparak birkaç aşamada ilave ediyoruz. Burada ben çubuk tarçın ve vanilya şekeri de ilave ediyorum. Ve arkadaşlar yaklaşık sekiz on dakika arası bu işlem sürüyor. Ee, kaynadıktan sonra isterseniz ocağın altını kapatın, isterseniz e, altı kısık ayarda sürekli olarak çırpın. Çırptıkça kıvam alacak ve katılaşacaktır. İstediğiniz boza kıvamına geldikten sonra salebimiz hazır olacaktır. Bir on dakikayı gözünüzden çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, sürekli çırparak kıvamını elde edeceğiz arkadaşlar. Bu arada ben biraz sizlere e, salebin faydaları hakkında bilgi vermek istiyorum. Öksürük ve bronşite çok iyi geliyor arkadaşlar. Kabızlık ve şişkinliği gideriyor. Sindirimi kolaylaştırıyor. Hafızayı ve zihni güçlendiriyor. Göğüs hastalıklarını gideriyor. Basur hastalığının tedavisinde kullanılıyor. Adet düzensizliğine çok iyi geliyor. Cinsel gücü artırıcı özellikleri vardır. Yağ yakma hızını artırıyor. Vücudun ısınmasını sağlıyor. Şekeri çıkarmadan vücudun tatlı ihtiyacını karşılıyor. Kabızlık ve şişkinliğe çok iyi geliyor. Yani birçok arkadaşlar faydaları vardır. Bu şifalı içeceği sizler de mutlaka yapıp için derim.
Evet, salebimizin kıvamında gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Karıştırdıkça kıvamı koyulaştı. Şimdi bardaklara pay edeceğim. Üzerine de bol tarçın serpeceğim. Bizler afiyetle tükettik. Sizler de inşallah yaparsınız, içersiniz. Şifa olur sizlere de. Evet, bir yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayalım. Bana vereceğiniz desteklerden dolayı hepinize teşekkürlerimi gönderiyorum. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.